<laughs> ben Pisi, Ben pan. Ben de kara karga Hiçbir yerde bulamayacağım bölümlerimizi. İlk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalımıza abone ol. Hem de çok eğlenceli bölümler bu. Balon çok eğlenceli. Durma. <laughs> <laughs> Hadi. Çıkın. Merhaba pisin. Merhaba cucu. Ne güzel bir uçurtma. Ne kadar yükseğe çıktı görüyor musun cucu? Görüyorum canım. Harika uçuyor uçurtman. Canım uçurtman benim. Abi koku alıyorum. Ne kokusu? Sanki kara kalkın geliyor. Pisicik merhaba. Bakıyorum keyfin yerinde bugün galiba. evet kara karga iyiyim. İyi o zaman ben fazla vaktini almayayım. Şöyle yukarı doğru vın diye kaçayım galiba. Hayır karga dur. Dur. Ya. ha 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 ha. Hay Allah. Benim güzel uçurtmam. Çok özür dilerim senden pisi.